Herkese yeni bir video gününden merhabalar. Bugün Muğla'nın Milas ilçesinde bulunan harika bir körfez kasabasındayız. Burası Gökova Körfezi'nde bulunan Ören tatil beldesi. Küçük mü küçük, şirin bir kasaba. Zeytin ağaçları, şeftali ağaçları, portakal ağaçlarının bir arada olduğu, sahilin berraklığını hissettiğiniz, yaşadığınız harika bir yerdeyiz. Size bugün buraları göstereceğim. İyi seyirler. Sokaklarındaki tarihi dokular, rengarenk ağaçlarıyla tam bir tatil beldesi, güzel bir kasaba olduğunu hissettiren şirin mi şirin bir yerdeyiz bugün. Nüfusunun kış aylarında 4000'i geçmediği, yaz aylarında ise 40-50 binleri bulduğu güzel bir yer burası. Burada cam gibi berrak denizlerde, sahilinde yüzebilir, tekne turları yapabilirsiniz. Etrafındaki diğer ilçelere yakınlığı ile rahatça gezebilir, dolaşabilirsiniz. Ören küçük bir belde olmasından dolayı merkezde görülecek çok fazla bir yer yok. Milas Ören Halk Plajı ve Alatepe gibi noktalarla başlıca gezilecek yerler arasında yer alır. Eski adı Keramos Antik Kenti olan Ören Mahallesi, antik kent sağlam kalıntılarıyla dikkatleri üzerine çekmektedir. Kentin Zeus Tapınağı, çeşme binası, kurşunlu yapısı, Roma Tapınağı ve anıt mezarları günümüze kadar gelen kalıntılar arasındadır. Kentin geçmişi 3000 yılı bulmaktadır. Şu anda gündüz saatleri olduğundan daha insanlar kahvaltılarını yapıyorlar bahçelerinde. Ben de dar bir sokaktan yürüyorum ileriye doğru. Buralarda görmüş olduğunuz taşlar 3000 yıllık tarihe sahip. Aslında antik kentin içine kurulmuş bir kent burası. Beyaz evleri tek katlı veya iki kattan oluşmakta. Harika bir yer. Çoğunlukla zeytin ağaçlarının bulunduğu güzel bir kasaba burası. Bir tarafında kocaman, göz alabildiğince büyük dağlar, bir tarafında ise Ege Denizi ve Gökova Körfezi bulunmakta. 3000 yıllık tarihi olan bir yerden bahsediyorum ve o sokaklarda geziyorum. İnsan daha nelerle karşılaşabilir diye düşünürken hemen sağ tarafımda bir lahit gördüm. Evet, sokakta yürüyorum ve hemen sağ tarafımda bir lahit var. Bakınız, şu anda lahiti size gösteriyorum. 3000 yıllık taşları geçtim. Burada bir lahitin olması benim çok ilgimi çekti. Hemen sokağı da şu şekilde size göstereyim.
İnsanların bahçesini ve sokağı ayıran yerde bir lahit var. Ne kadar ilginç, ne kadar dikkat çekici. Sabah saatlerinde yürümenizi tavsiye ediyorum böyle yerlerde. Çünkü Ege hakikaten yaz aylarında Ağustos'un 4'ündeyiz ve hava sıcaklığı sabah saatlerinde bile 30-32'yi görmekte. Buraya geldiğiniz zaman eğlenebileceğiniz bir sürü aktiviteler var. Bunlardan bir tanesi kano ile gezebilirsiniz, teknelerle gezebilirsiniz. Burada Alatepe diye bir yer var. Orada yamaç paraşütüyle 640 metre yükseklikten yamaç paraşütüyle atlayabilirsiniz. Hemen etrafımda sağlı sollu zeytin ağaçları, şeftali ağaçları ve nar ağaçları var. Ve inanır mısınız harika renklere bezenmiş çiçekler de mevcut. Şu anda Ören sahildeyim. 5 kilometrelik bir sahili mevcut. Hemen arkamda denizi görmektesiniz. Burada balıkçı tekneleri var. Tur tekneleri var. Az ileride ise halk plajını görmekteyiz. Size orayı da göstereceğim birazdan. İki taraflı palmiye ağaçlarının olduğu bir yerde şu anda sağ tarafımda deniz kalıyor. Sol tarafımda ise insanların gece eğlenebileceği, yemek yiyebileceği yerler, kafeteryalar ve bistrolar mevcut. Burada ise balıkçı teknelerini ve tur teknelerini görüyorsunuz. Hemen berrak, cam gibi bir suyu mevcut. Bakar mısınız, yatlar ve tekneler buraya demirlemiş. Hemen karşımızda ise Ören sahili görüyoruz. Burası bir halk plajı. Ücretsiz girebiliyorsunuz denize. İnsanlar sadece şezlonglara ve şemsiyelere para vererek burada akşama kadar eğlenebilirsiniz. Şu anda ben suya girdim. Su gayet serin. Hemen şöyle sahil boyunca yürüdüğünüz zaman ise karşınızda harika bir dağ manzarası sizi karşılıyor. Bakın şu ileride de Alatepe dediğimiz bir yer var. Paraşütü görebilirsiniz. Şu anda zoom yapacağım. Umarım paraşütü gösterebilirim size. Yani gördünüz mü bilmiyorum ama paraşüt şu anda orada iniş yaptı. Bakın bu tarafa doğru geliyor. Umarım görebiliyorsunuzdur. Ben paraşütü bu şekilde görebiliyorum ama sizin görüp görmediğinizden pek emin değilim açıkçası. Şu anda süzülerek sahile doğru geliyor paraşüt.
Zoom'u biraz geriye alıyorum. Şu anda tekneleri burada görebiliyorsunuz. Demirlenmiş bir şekilde. İnsanlar burada plajda serinliyorlar. Hava gayet sıcak. Şu anda saatlerimiz 1'e çeyrek var. Hemen şu şekilde yazlık evleri görmekteyiz sahil boyunca. Biraz daha ilerlediğimizde dediğim gibi kafeteryaları falan da görebiliyoruz. Burada su sporları yapabileceğiniz yerler var. Muzlar kiralıyorlar, tekneler kiralıyorlar. Pedallı ve elektrikli. Bunlara kiralayıp da binebilirsiniz. Elektrikli bisikletler ile bu şekilde ailenizi alıp gezebilirsiniz veya işte tek başınıza da gezebilirsiniz. Hemen sol tarafımızda burada yazlık evleri görüyorsunuz. Az ileride de yine şezlonglar, oteller, restoranları görmekteyiz. Bakın şu şekilde bir sahili var. Öğlen saatleri olmasına rağmen gayet kalabalık. Akşam saatleri daha da çok kalabalık oluyor açıkçası. 4 gündür Muğla Ören'deyim. Lakin hiç denize girmedim. Şu anda ilk defa denize giriyorum sizlerle birlikte. Su gayet sıcak. Gayet güzel. Bakın şöyle. Şu anda belime kadar neredeyse suyun içine girdim. Şöyle de göstereyim size. Karşımda harika bir dağ manzarası var. Az ileride marina var. Buradan görmek mümkün değil ama şöyle göstereyim ben size. Marina var. Şu Alatepe'den böyle paraşüt iniyor aşağıya doğru. Şurası da paraşüt inme yeri. Buradan sonrasında plaj şemsiyeleri ve şezlong kiralıyorlar. 30 lira tanesini alıyor günlük bedava. Şu şekilde şurada tekneleri görmekteyiz. Az ileride teknelerin de yakıt aldığı ve ikmal yaptığı yerler mevcut. Suyun berraklığını şu şekilde ben size göstereyim hemen.
Su bu şekilde berraklığı. Şu anda göğüs hizama kadar, bakın şu anda göğüs hizama kadar sudayım. Gayet güzel. İşte yüzme bilmemenin biraz da dezavantajları. Gayet güzel, gayet hoş. Tabii ki biraz derinliği var suyun. Böyle çok da açılmamak lazım. En azından benim gibi yüzme bilmeyenler için çok açılmaması gerekiyor. Yolun hemen şu tarafından geldiğiniz zaman böyle bu aradan giriyorsunuz. Bu şekilde devam ediyorsunuz. Bakın burada kamp karavan alanı var. Burası ücretsiz ama bayağı bir kalabalık ücretsiz olduğu için. Buraya gelen de böyle 2 ay 3 ay yaz boyunca geliyor. Herkes karavanlarını koymuş bir şekilde burada konaklıyor. Dün burada bir yangın çıktı. Hemen şu tepe maalesef ki biraz yandı. Sabah saatlerine kadar da yangın söndürme işlemleri devam etti. Bakın şu şekilde burası. Kamp karavan alanı. Ücretsiz. Tabi burada elektrik, su vesaire yok. Sahile yakın. İnsanlar geliyor, 2-3 ay konaklıyor ve gidiyor buralarda. Ben de çadırımı şuraya koydum hemen. Böyle. Hemen şuradan şöyle gittiğiniz zamansa sahile çıkıyor. Bakın şimdi size sahili göstereceğim. Günaydın. Günaydın. Böyle sırayla herkes karavanlarını park etmiş. Masasını, sandalyesini kurmuş. Bakın şu şekilde görebilirsiniz. Şimdi sahile geldik. Ören plajının en sakin yerlerinden bir tanesi burası. Arkamda kalıyor. Bakın şu şekilde. Kamp karavan alanı arkamda kalıyor. Ören plajının en sakin yerlerinden bir tanesi. Plaj daha şu tarafa doğru gidiyor. Orası Yalı Mahallesi diyor halk oraya. Yalı Mahallesi'ne doğru gidiyor. Oralarda ücretli şezlonglar ve şemsiyeler var. Gideriz oralara da bakarız, gezeriz hep birlikte.
Bu tarafta balıkçı teknelerinin olduğu yer var. Balıkçı teknesine hemen bu tarafa doğru geçiyorsunuz. Ve sahil bu şekilde sessiz, sakin, harika bir yer. Orası çok kalabalık çünkü oralarda kafeler var, bistrolar vesaire var. Oralar bayağı kalabalık. Kalabalığı sevmeyenler için orayı tavsiye etmiyorum ama kalabalığı seviyorsanız orası güzel bir yer. Şöyle de bir manzaramız var. Bakın şu şekilde. Sahil böyle boylu boyunca gidiyor. Ben de biraz yüzeceğim. 3 gündür buradayım. Hatta 6 gündür buradayım ama 3 gündür kamp yapıyorum. Çadır kurdum. Şurada biraz serinleyeceğim. Siz de beni izleyin, dalgaları izleyin. Ege ve Akdeniz'in çok tuzlu olduğunu duymuştum ama bu kadar tuzlu olacağını tahmin etmiyordum. Aşırı bir tuz var. Marmara'da ve Karadeniz'de yüzenler için bu tuz çok gelebilir size. Göz yakıyor. Gözünüzü suyun altında açamıyorsunuz açıkçası. Tekneyi de ufukta görebilirsiniz. Hemen ufuk çizgisine doğru bir teknemiz mevcut. Çok güzel bir yelkenli aslında.
İç taraflara daha girdiğimizde bakın buralarda kafeleri görüyorsunuz. Hemen size kafelerin fiyat listelerini de göstereceğim birazdan. Şu şekilde de rengarenk şezlongların ve şemsiyelerin arasında güneşlenebilirsiniz. Bakın palmiye ağaçları, ne kadar güzel bir sahili var. Az ileride de marina mevcut. İnsanlar buraya teknelerini demirlemişler. Böyle biraz yürüyoruz. Burada birbirinden güzel rengarenk kafeler mevcut. Balık restoranları mevcut. Bakın şöyle. Sabah saatleri olduğu için insanlar burada kahvaltı yapıyorlar. Yine can kurtaranlar da mevcut tabii ki. Bakın şimdi bir balık restoranının fiyatlarını göstereyim size. Bakın böyle sırayla güzel ağaçların arasında yapılmış balık restoranları var. Hemen bu tarafta da yine restoranların fiyat listeleri ve oturma yerlerini görmekteyiz. Bakın burada da bir hediyelik eşya satan yer var. Evinizin bahçesini süslemek için böyle güzel rüzgar gülleri vesaire yapmışlar. Bakın böyle birbirinden güzel figürler mevcut burada. Şu şekilde evinizin bahçesini, yazlığınızın bahçesini süsleyebilirsiniz. Bunlardan satın alıp destek olabilirsiniz. Hemen şunların fiyatlarını da bir tek tek soralım ne kadarmış. Hazır gelmişken sizi de bilgilendirelim. Kolay gelsin. Abicim merhabalar. Fiyatlarınız nelerdir ya? Şimdi
Aktivitelerimizin ücreti kişi başı 250 TL.
hepsi standart mı?
Evet, hepsi standart ama yalnız aktiviteye göre kişi sayısı değişiyor.
Kişi başı 250 lira.
Tornado'da en az 4, muzda en az 5.
Şunda muzda 5 kişi.
Evet, koltukta en az 3 kişi istiyoruz.
Tamam.
Biz evet, jet skimiz var.
Jet ski'de 2 kişisiniz. Bu bisikletlerde
Bisikletlerin kaydıraksızın bir saati 250, kaydıraklının TL.
300 lira.
4 kişi binebiliyorsunuz mesela.
4 kişi binebiliyorsunuz.
Jet ski'de 10 dakikası tek kişi 750, 2 kişi 850 TL.
850 TL. Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Allah'a emanet abiciğim. Hadi görüşürüz.
Hesabımdan para çekildi.
Evet, fiyatlar da bu şekildeydi. Su sporları, jet ski'nin fiyatları yine 350 liradan başlıyor. 2 kişi 1 10 dakikası. Bakın şöyle bisikletler var. O tornado falan dedikleri yer. Burası da balıkçı teknelerinin ve tur teknesinin olduğu yer. Sahil böyle bu tarafa doğru gidiyor. Bakın burada BİM tabelası görmekteyiz. Şöyle ara sokakta hemen şurada sol tarafta. Yani Ören'e geldiğiniz zaman aç kalmazsınız, susuz kalmazsınız. Gayet merkezi bir yer, gayet güzel. Bir sürü apart oteller mevcut, kamp karavan alanları mevcut. Yani sahile tabii ki karavan ve kamp kurdurmuyorlar, çadır kurdurmuyorlar ama sahilin ücra köşelerine, şu ilerlere doğru kamp atabilirsiniz, çadırınızı kurabilirsiniz, insanları rahatsız etmeyecek, göze batmayacak bir şekilde karavanınızı da koyabilirsiniz. Haberiniz olsun. Burada yapılacak etkinliklerden bir tanesi de Alatepe'den buraya paraşütle atlamak. Hemen paraşüt fiyatlarını soralım. Birisini bulursak müsait. Bakın paraşüt alanında burası, iniş alanı burası. Ören Doğa Sporları Kulübü ve Derneği ikili uçuş kayıt yeri diye yazıyor burada. Dün burada maalesef ki bir yangın çıktı. O yüzden galiba bugün atlayış olmayacak. Bakın şu şekilde görebilirsiniz. Yine paraşütleri doldurmuşlar arabanın arkasına. Böyle iniş yeri de burası. Kolay gelsin, afiyet olsun. Kolay gelsin. Abicim paraşüt atlama fiyatları ne kadar? Kişi başı 1750 lira. Kaç dakika sürüyor Alatepe'den burası?
Hava şartlarına göre değişiyor. Tahmini ortalama 8 dakika 15 dakika.
8-15 dakika arası değişiyor. Bugün yapacak mısınız, o yangından dolayı yapmayacak mısınız?
Yangından dolayı yapmayabiliriz. Helikopterler gelip gidiyor. Daha henüz netleştirmedik. Jandarmayla konuşacağız. Herhangi bir tepeye çıkış veya şudur bir engel yoksa uçacağız. Ama varsa iptal
Tamamdır. Teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Paraşüt fiyatlarını da gördünüz. Kişi başı 1750 liraymış. Yangından dolayı bugün belki atlama olmayabilirmiş ama gün içerisinde bayağı bir atlama olduğunu ben gördüm.
Ören videomuz da buraya kadardı. Beni izlediğiniz ve takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.